Old thoughts, they start expiring. They're never tiring, no, now they feel the fight in them. They feel the fire sweep, take over entirely. They feel it growing, it's showing the feelings they keep overflowing. Always stoking the fire, adrenaline is overloading. Hit the mat like a
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Evet arkadaşlar, Diamond üç oldum, ilk maçı kaybettik. Yine dört tane A D C kilitlediler. Az önce iki A F K vardı, ondan önce iki A F K daha vardı, ondan önce sıfır on beş troll A D C'miz vardı. Arka arkaya bir, iki, üç, dört, dört maç trollendim. beşinci maça girdim, yine trollendim. Allah sıkıldım. Yani Zümrüt iki başladım sezona. kırk maçım var. Diamond üç oldum arkadaşlar kırk maçta Zümrüt ikiden. yüzde altmış beş altmış yediye yakın bir win rate'im var. Ama solo queue kasıyorum. Hani ee, neyse, bu video biraz böyle şey geçsin. Atacağım çünkü sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. dört maçtır trolleniyorum. beşinci maçı da trollediler abi. Ee, bu maç o kadar çok şey konuşamayacağım. Biri top lane'e ilah çekmiş, ustalığı yok. İşte mid'e Ashe almış. dört tane A D C kitlemişler kanka. Senna'yı da sayarsak A D C'den. Neyse arkadaşlar, gölge kayn yapacağız yapabilirsek. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. elli beş bin dokuz yüz kırk abone olmuşuz. altmış abone kalmış. Bu videoda altmış abone daha toplayabiliriz. elli altı bin olursak çok hoş olur. Ee, oyun başlasın bakalım. Gölge Kayn ve Darkin Kayn olarak Kayn ikiye ayrılıyor. Kırmızı formu doldurduğumuzda Darkin, mavi formu doldurduğumuzda gölge oluyoruz. Darkin olduğumuzda savaşçı oluyoruz. Can çalmamız artıyor. Damage'imiz artıyor. W'miz adamları havaya kaldırıyor. Daha tanklaşıyoruz. Karabalta tarzı itemler kasıyoruz. Gölge Kayn e, kastığımızda suikastçı kasıyoruz direkt.
Mimarın kararlarını kürek vermez.
İşte yoğumu, mana veren bilmem ne alıyoruz. Direkt tek atma yönelik e, itemler kasıyoruz. Ama tek de yiyoruz aynı zamanda. Şöyle bir Q'dan başlayalım. Şimdi ben bot lane'e gank atacağım. O yüzden şuradan mesela yukarıya gank atmış atacak olsaydım işte kuş red alır, kuşlar alır.
Çaresizliğin bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Mavi side oynardım ama şimdi red clear atacağım.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık.
Çünkü aşağı tarafa gank atmak istiyorum. Kırmızı formu doldurmanız için savaşçılara vurmanız lazım. Yani yakından vuranlara. <clears throat> Gölge formunu yani mavi formu doldurmak için uzaktan vuran hero'lara vurmanız lazım.
Sen bana hizmet edeceksin.
Mesela benim mavi formu doldurabilmem için e, Vayne'e ve Twitch'e vurmam gerekiyor ki mavi formum dolsun.
Gölgeler korkskin.
Gidip Ornn'a, işte Katarina'ya, Nautilus'a vurursam e, benim kırmızı formum dolacaktır.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Ben kırmızı form kullanmayacağım için mavi formu doldurmam gerekiyor. Bu yüzden atabildiğim kadar Vayne'e ve Twitch'e vurmaya çalışacağım. Twitch ilk kan aldı. Top lane Nilah. Ustalığı yok abi Nilah'ın. Elindeki hero da tank kesebilen bir hero değil. Nilah'ın videosunu çekmiştim ben. Tank kesemiyor şampiyon. Kırılgan hero'ları kesebiliyor tam tersine. Bir tane şöyle W tutturdum, tamam. Biraz stack kasayım, kasabildiğim kadar bana kardır. Saldı zaten burayı. Hemen ormanını gömelim abi Twitch'in derken geldi. Şöyle bir W koyayım. Buna vurabildiğim kadar vursam yine iyi.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Gelin abi. Tuttun mu? Tutamadın. Şuradaki yengeci oynayalım.
Ölmeyi mi?
Katarina gelmesin aman diyeyim.
Evet.
Güzel. Yukarıdaki yengeci oynamış mıdır? Direkt base atmıştır. Yukarıdaki ormanımızı dönerken bakmış olalım. Yukarıdan aşağı doğru dönmeye devam edeceğim aynı şekilde tam tersten. Evet, burası duruyor, alalım.
Gölgeler <clears throat> korku kadar keskin.
Full W'nun üstüne bir oyun kurabilirim aslında ama
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
öldün sen. Ignite'daydın.
Hadi bakalım.
Adamın flash'ı da duruyor. Gayet güzel abi. Adam flash atmadan kesiyor bir de. Gayet güzel. Orman dönmeye devam edelim. A F K orman dönelim.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Nasıl dönüşeceğiz bilmiyorum. Maviye dönüşmek için adamlara vurmamız lazım. Bu takımla rakibe çok vurabileceğimizi sanmıyorum. Abi midde Ashe. Karşıda da Katarina var. Yani bir ulti koysa adam Mira'mızı kesecek zaten tek ultiye.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık.
Burayı da kesip base atalım.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
<clears throat> Her sezon, her sezon başı bunları çekiyoruz abi. Her sezon başı ya. Ya eşleşmeni düzelt ya bir şey yap be kardeşim ya. Vallahi billahi ya.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Her sezon başı uğraş uğraş uğraş, ne bu ya? Hani Zümrüt iki başlıyorum. altmış yedi, altmış sekiz, altmış beş win rate'lerle Diamond üçe çıkıyorum.
Keskin karanlıktan kork.
Diamond üçten düşüp bak üçüncü defa Diamond üçe çıkıyorum ve şu an kırk maçım var. Yani otuz iki otuz üç maçta da ben çıktım, Diamond üçe düştüm. Güzel ulti. Dur ben toplayacağım toplayabileceğimi. Güzel. Twitch'e de kesseydik çok hoş olacaktı.
Ölmeyi mi? Evet.
E, Katarina geliyor abi, çık oradan.
Seni seçtim.
Katarina'yı bozacak hero'muzun İlah'ın ultisi var.
Bana hizmet edeceksin.
Xayah'ın stunları var. Ashe'in stun'ı var.
Hadi bakalım.
Başka da bir şey yok. Tankımız yok. Katarina ulti attığı an hepimizi kesebilir.
Aydınlığa sığınıyorlar.
Early'yi kazandığımıza bakmayın.
Ne ahmaklık.
Önemli olan late'i kazanmak. Late'i kazanırsak çok hoş olur. Troll deyip geçmemek lazım.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Takım troll ama hani taşımaya çalışıyorum. Bırakmadım oyunu. Taşıyabilir bilir miyim bilmiyorum. Hani ben de tek atarım abi. Katarina'ya, işte Vayne'e, Twitch'e falan yakalarsam. Mavi forma dönüştükten sonra, yani gölgeye dönüştükten sonra, ama tek de yiyebilirim. Önümde duracak hero da yok.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Biraz böyle oyunculuk çalıştırmamız, konuşturmamız gereken bir maç ama bilmiyorum.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Aşağısı üç kişi. Hemen bir koşu aşağıya gidelim. Bak Kata ulti açtı mesela, bozabilen yok. Bu adam late'de açtı mı ultiyi yok edecek. Şu an vurmuyor falan ama.
Kov.
Lan nereye oynadık ya?
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
O, o flash attı ama değil mi Vayne? Vayne flash attı galiba. Yoksa ben otomatik skill attım. En yakın adama gitmesi gerekiyor. Bozamadım. Direkt yardım edin, Dragon alalım abi. Twitch yukarıda mı?
Gölgeler korku kadar keskin.
Öldü Twitch. Sattı Twitch burayı, oyna. Ben de flash'ı sattım ama. Ya flash'ımı. Çok kötü oynadım orada ya. İnanılmaz. Güzel. Twitch bu şekilde oynamaya devam ederse biz kazanırız bu oyunu. Katarina mana botu almış lan.
Beni küçümsemenin bedeli ağır.
Yoksa büyü hasarı botu mu?
Kork benden.
Büyü hasarı botu galiba. Lan maviyi de alayım. On burada. O bot ne botu ya?
Ölmeyi mi?
Katarina'daki.
Evet.
Şu ne bu? Mana yenileme mi? Katarina'ya. Ha, yetenek gücü veriyormuş, tamam. Yetenek gücü botuymuş. Yetenek gücü de veriyor. Mana yenileme de veriyor.
Hadi bakalım.
Twitch burada abi. Direkt başlamış. Katarina'nın da geldiğini gördüm. Bizim supportumuzun buraya gelmesi gerekiyordu. Çünkü karşı support buraya gelmiş.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Güzel. Uf, can kalmadı.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Ornn bir koysa öleceğim. E, belki smite atarım diye bekleyeceğim. O ne lan?
Hadi bakalım.
Çok iyi. Bunun için bekliyordum işte tam olarak bu canla. Saldım orayı. Direkt midden oyun yapacağım.
Gölgeler korku kadar keskin.
Şimdi düşer mi? iki buçuk vuruyor. Düşmez herhalde. Düşmedi. Bir de gelmişken mavisini çalalım Twitch'in. Twitch'ten daha çok Nautilus koruyor kanka burayı. Öldüm. Vurabildiğim kadar vurayım, stack kasayım.
Ölmeyi mi? Evet.
Tamam. Biraz daha stack kasmış oldum. Güzel. Şöyle de bir şey atalım. Elim kaydı diye. Twitch dört kill ama benim beş bin beş yüz gold'um var. beş bir üç. Nilah'ın durumu da güzel. Xayah'ın durumu da güzel. Karşı Vayne çok düşmüş. Vayne'e bayağı baskı kurduk. Tam bu dakikalar mavi forma dönüşsem çok hoş olurdu. Ne kadar kalmış?
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Bir iki tane daha Q tutturmam gerekiyor maviye dönüşmek için.
Kork benden.
Ben mavi diyorum, siz gölge diyorsunuz. Mavi demek daha rahatıma geliyor.
Keskin karanlıktan kork.
Güzel, mid de düştü. <clears throat> Şu Vayne'e bir iki tane vurayım ya.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Kuleleri de yok. Karanlık yolun başı.
Güzel. Doldu mu? Doldu arkadaşlar.
Yok
Çok iyi. Şuradaki... Tamam şimdi. Zor olan aşamayı atlattık. Dönüşme kısmını geçtik arkadaşlar. Dönüştük. Şimdi bundan sonra damage'imiz çok iyi olacak.
Ben ölümün gölgesiyim.
Dönüştür kanka. Ben ölümün gölgesiyim deyip gölgeye dönüştük.
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Darkin Darkin gitti. Darkin'i gömdük.
Ben her yerdeyim.
Gölgeye dönüştük. Şimdi şöyle bir Twitch'e bir tek atalım bakalım. Bundan sonrası bizim tek atma lüksümüze kalmış. Mesela şöyle. İzle şimdi bak.
Gölgeler her yere uzanır.
Bu kadar. Tanklara vuramıyorsunuz. Tanklarla uğraşmayacaksınız.
Ah.
Evet, tanklarla uğraşmayacaksınız. Tankları kesemiyorsunuz çünkü bu, e, bu formla. Hem de hiç kesemiyorsunuz abi tankları. Biz bu takımla nasıl oyun kazanıyoruz ya?
Işık seni kurtaramayacak. Kaçış yok.
Hemen bir reset gömdük. <clears throat> sekiz K gold'umuz var. Acayip fazla öndeyim. Acayip öndeyim.
Muhteşemliğim vücut buldu.
Full zırh delme kasmamıza rağmen bu hero'nun gölge formu tanklara sıfır vuruyor ya.
Önce sessizlik, sonra acı.
Ve şunu anlamadım. Full zırh delme kasıyoruz ama nasıl sıfır vurabiliyoruz? Mesela kırılgan hero'lara, tüm kırılgan hero'lara tek atarken e, Darkin Kayn nasıl oluyor da full zırh delme kasıp tanklara sıfır vuruyoruz abi?
Işıktan medet ummak boşuna. Ah.
Güzel.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
Gayet güzel. Ejder çıkacak. Vayne'leri yok abi. Direkt oynamalıyız. Hatta Twitch'e tek atabilirim. Gelirler mi bu ejdere?
Nefesin ensende.
Güzel. İki ejder yaptık. Oyun bitti bu arada ya. Çok öne geçtim.
Ben her yerdeyim.
Red'im çıkacak. Red'im alayım. Rakip nerede abi haritada? Katarina sıfır dört oynuyor. Katarina'nın Ashe'den damak dayak yemesi hiç normal değil.
Ölüm kaçınılmaz.
Damak ne ya? Damak dayak tadı. Damak tadı.
Işıktan medet ummak boşuna.
<clears throat> dokuz K gold'um var. Oha! O ne lan?
Seni kimse hatırlamayacak.
Adam görünmezken öldü. Ah, geçemedim.
Önce sessizlik, sonra acı. Ben her yerdeyim.
Uf.
Darkin gitti.
Şu ultini kaçırma kanka artık ya.
Sırada düşmanlarımız var.
Nerede o?
Işık seni kurtaramayacak. Ben asırların bıçağı bana hizmet ediyor. Kaçış yok.
Yat aşağı. Katarina'ya bir W tutturamadım sabahtan beri. Bak adamı kovalıyorum.
Yok.
W tutturayım diye de hiç girmiyor range'ime benim. Bir base atalım. üç K gold'um var. on bir K gold'um var. altı K farkım var kanka rakipten. altı K farkım var rakipten. altı K çok fazla.
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var. Gölgeler her yere uzanır.
dört A D C ile nasıl oyun kazanıyoruz ya? Valla iyi pick atıyoruz kaybediyoruz. Troll pick atıyoruz kazanıyoruz. Bu ne saçmalık ya. Üzülsem mi ağlasam mı?
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
Gülsem mi bilemedim. Şu ultini kaçırma artık kankam be.
Işıktan medet ummak boşuna.
Değmedi.
Ben her
Oha.
ölüm kaçınılmaz.
Ölmeyeyim ölmeyeyim ya. Ölmeyeyim ya. Ah lan. Bir Zhonya çekeyim ben. <clears throat> Ölmemek için. Şöyle yapayım. Okey. Orada Zhonya bassam kaçardım. Neyse sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. <clears throat> O da öldü. Neyse dragon yok. Objektif yok. Baron var da alacak hasarları yok baronu. Ashe mahvolmuş statik falan kasıyor ya. Kanka ne yapıyorsun? Gözünü seveyim. Benim redimi kim aldı la?
Muhteşemliğim vücut buldu.
Nilah çalmış benim redi ya. Tamam kanka.
Ben her yerdeyim.
Sanki hiç böyle <clears throat> Diamond üç değil de yeni başlayan adamlarla oyun oynuyoruz. Helal.
Işıktan medet ummak boşuna.
Şu Vayne'e bir tek atabilir miyim izninizle? Uf, o ne kanka? Flash'a bak lan. Ama bu da flash attı ya. Vayne niye bu kadar hızlı tek yiyor? <clears throat>
Nefesim ensende.
Katarina'ya bir tek atayım. İçimde kaldı. Sabahtan beri kovalıyorum çocuğu, bir denk getiremedim ya. O kadar safe oynuyor ki korkudan. Bekleyeceğim burada ya.
Darkin gitti.
Biri gelsin.
Sırada düşmanlarımız var.
Yukarıya pushlamaya gidecek biri. yüzde yüz. Ya da Dragon'a mı gidecekler la? Bizimkiler aldı. Aha Twitch burada. Bak şimdi izle şimdi. Bak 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 bak.
Önce sessizlik, sonra acı.
O ne kanka? O ne o ne o ne oğlum?
Kararlılık hasadın başlangıcı.
Ulti attılar bana. Katarina mı var acaba burada böyle?
Her yerdeyim. Kaçış yok.
Güzel. Oy biri flash attı.
Ben her yerdeyim. Muhteşemliğim vücut buldu.
Şu canı yiyeyim mi kanka?
Işık seni kurtaramayacak.
Bir saniyem. Bir saniyem. Bir saniyem var. Şöyle. Tanklara vuramıyorum ki ben. Yo iyi vurdum lan.
Gitti. Sırada düşmanlar.
Ha, bu yemiyor ya. Yo yo vuramıyoruz harbiden.
Her yerdeyim.
Yok ettim Katarina'yı. Ay öleceğim. Öldüm. De buna tek atayım bari. Atamadım.
Kararlılık hasadın başlangıcı.
Kes onu. Kes onu be. Ah lan. Lan. Lan böceği yine kaçtı ya.
Gölgeler her yere uzanır.
Ya Vayne de iki tank arkasında. As hayır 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 no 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 ya. Yanlış yaptım ya. Üstüme gelecek sandım. W Q attım. Adam benden kaçıyormuş. Sıkıntı yok. Tahsildar ver bana bir tane. Daha da sağlam tek atayım abi. Tahsildar da aldım ya. Şimdi ay. Ay. Aa telefon ekranı kapandı bir saniye. Tamam. Yanlışlıkla telefon ekranını kapattım. Baron alırlarsa döndürebilirler. Ulti at. Ulti atla. <clears throat> Ya şu çocuk ulti atıp oraya görüş verse ölmeyecek bizim Lila. Ulti atla Senna. Çok geç ya. Düşür Katarina'yı bari.
Işıktan medet ummak boşuna.
Düşmedi Katarina. Baron'u aldılar. on üç kill var kanka şu Twitch'te ya. Şu Twitch'e bir tek atmamız, o da öldü. Şuraya bir oynamam gerekiyor benim. F F veriyor takım. Bir
Yok.
tanesi gitti.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
Ben her yerdeyim.
Blue'sunu alalım. Ya niye sürekli adamın Blue'sunu sen koruyorsun oğlum? Bodyguard mısın sen ya? Twitch'ten daha çok bu adam koruyor Twitch'in ormanını ha.
Ölüm kaçınılmaz.
Bayağı güzel damage'im var bu arada. Twitch'e bir tek atmam lazım. <clears throat> O Twitch'i bir radarıma alayım abi. Ona bir yok edeyim ben. Şöyle çimenlerde pusup gelene bir tek koymamız lazım da sen gelme ya. Senin, senin canın oynamıyor yani.
Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Bak benim gördükleri an beni beş yüz metre geri kaçıyorlar. Oynayamıyorum o yüzden ve önde adamların tankları duruyor. Kompozisyon olarak çok iyi duruyorlar yan yana.
Işıktan medet ummak boşuna.
Yok ettim abi onu. Kademeciler çıktı. Aşağıdan erikeyim.
Ben her Önce sessizlik, sonra acı. Kaçış yok.
Kademe oynamamız gerekiyor ama bizim Katarina yokken. Twitch burada. Twitch'i bir gösterin de tek atayım ya. Uf, yok oldu.
Ben her yerdeyim. Nefesim ensemde.
O da yok oldu. Kimse benimle oynamıyor ki.
Kararlılık yıkımın başlangıcıdır.
Flash attı.
Ben her yerdeyim.
Kimse benimle oynamıyor ki.
Gölgeler her yere uzanır. Işıktan medet ummak boşuna.
Ah be. Kademe alalım. Bitiremeyeceğiz belli ki.
Ölüm kaçınılmaz.
Oyun takımın umurunda değil bu arada ya. Kimse var ya takmıyor oyunu. dört kişi mi üç kişi mi ne kestim. Güzel, şimdi daha rahat tek atarız abi. <clears throat> Mavimi alayım. Manam çok yetmiyor.
Muhteşemliğin vücut
Beni bekle, alma onu. Almayın abi onu. Bekle da beni. Yere düşecek zaten. Tamam. Güzel, yere düşeni al şimdi. O kadar ping attım yani. Thank you.
bir anda bitecek. Darkin gitti. Sırada düşmanlarımız var.
Bak iki tane tankın önünde oynuyor çocuk oyunu, görüyor musun? Aldım ultisini.
Öldüm. Öldüm. Ya. Topladınız mı kanka? Kademiniz var. Topladınız. Güzel, bitti oyun. Çok tankları var. Adamların kompozisyonu çok iyi. Ornn'ları var. Nautilus'ları var. İki tane hard tanklar. Arkalarında da Vayne <clears throat> ve Twitch Katarina üçlüsü var. Adamların kompozisyonu gerçekten bayağı iyi. Hadi bitirin oyunu kanka. Vallahi dört A D C ile oyun kazandık. Bu neymiş ya? Başka yerde denk gelmez yemin ediyorum. Evet, gölge kayn videosunu sözümüzde tutmuş olduk. yüzde seksen bir verdi. Elmas üç. üç damga oldum. Ee, M V P oldum normal olarak. Ne kadar vurdum? kırk yedi K damage atmışım. Gayet güzel. kırk K'da şu adam, şu çocuk iyi dayandı. İyi zorladı rakibi. Ona bir kalp attım. Şöyle bakayım, elmas üç, üç damgayım ve dereceli maç sayım kırk sekiz altmış ikide oranım var arkadaşlar. kırk sekiz maçta Zümrüt ikiden elmas üç, üç damga oldum ama bayağı kötü benim için bu. Yani otuz damgada ben otuz maçta da elmas üçe, otuz iki maçta da elmas üçe çıkmıştım. Çık düş çık düş yapa yapa kırk sekiz maça kadar geldik elmas üçe. Ama yine de ortalama sayılır yani. Ben çok beğenmedim. Hep solo queue oynadığım için bir de böyle Yağız'la falan girsek şu anda kırk sekiz maça elmas bir falan olmuştum herhalde galiba ama olsun, böyle de kafi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.